İlk podcast bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümde baya keyifli şeylerden bahsedeceğiz. O yüzden arkanıza yaslanın ve tadını çıkarın.
Bize aşık olduğunu söyleyen ama aynı zamanda birlikte olmamamız gerektiğinde ısrar eden birinin yalan söylediğini varsayma eğilimindeyiz. Eğer aşk samimi ise elbette ne kadar büyük olursa olsun hiçbir engelde durmaz. Birini ya seversin, onunla birlikte olmak için sonuna kadar mücadele edersin ya da sevmezsin ve çekip gidersin. Başka bir kategori yoktur, olamaz da. Üçüncü bir seçenek sadece bir aldatmacadan ibarettir. Bu tavizsiz duruşun altında gerçek aşkın pratikle hiçbir ilgisi olmadığında ısrar eden bir romantizm ideolojisi yatar. Romantik yazar D.H. Lawrence bu mutlakçı bakış açısını şu sözleriyle yakalamıştır. Aşık bir adam sevdiği bir kadın için hayatının geri kalanını bir park bankında uyuyarak geçirebilir. Ve dolayısıyla önceki bir ilişkiden çocuklar varsa, para yoksa, taraflardan biri yurt dışında yaşıyorsa, birinin akıl sağlığıyla ilgili sorunları varsa, kültürel farklılıklar bulunuyorsa, uzun vadeli hedefler zıt yönlere işaret ediyorsa bile aşkın başarılı olması için her zaman bir yol bulunacaktır. Fakat duygulara saygıyı, hayatın pratik boyutlarına eşit derecede saygıyla dengeleyen, daha ölçülü ve daha az değer verilen başka bir felsefe daha vardır. Bu felsefe, duygularımız ne kadar nazik ve anlayışlı olursa olsun, toplumsal dışlanmanın, karşıt arkadaş gruplarının, çatışan değerlerin, sürekli mesafenin, uyumsuz yaşam evrelerinin, bitmeyen endişenin ya da park banklarının etkisini tamamen hafifletemeyeceğini veya ortadan kaldıramayacağını bilir. Eğer aşkı nihayetinde başka bir insanın bakımına ve gelişimine odaklanmak olarak anlıyorsak, partnerimizi kaçınılabilir sıkıntıların ardı arkası kesilmeyen bir zincirine sürükleyen bir ilişkiyi hala sevgi dolu olarak nitelendirmeye devam etmeli miyiz? Varlığımızın yol açtığı acıyı haklı çıkaracak kadar onlarla birlikte olmaya benzersiz şekilde mi uygunuz? Sözde sevgimizin sonunda onların mutluluğundan çok kendi tatminimizle ilgili olma ihtimali yok mu? Elbette kaçışlarını cömertlik olarak gösteren yalancılar vardır. Fakat bir o kadar da sessizce kendilerini fark edilmeyen kabullenme sunaklarında feda eden gerçek aşıklar da vardır. Birisiyle birlikte olmak için elinden gelenin en iyisini yapmak son derece onurlu ve çok dokunaklıdır. Fakat belki de daha büyük bir sevgi, birini derinden sevmek ve sonra onların zamanını daha fazla harcamadan onları kendi hallerine bırakmaktır.
Eğer bu bölüm hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok değerli. Bir dahaki bölümde görüşürüz.